Evet, kestanelik bölgesindeki arımız. Buraya konuşlandık. Çok güzel yerimiz. Şöyle tam önünden dere yatağı akıyor. Karşı taraflar zaten bizim meramız olduğu gibi. Şöyle bakın. Kestane çiçeklerimiz. Arının çalışmasını bile belki görebiliyorsunuzdur. Arı aşağıya doğru gidiyor. Şu anda karşılara, aşağıya. Meramız bu şekilde. Çok güzel. Kestane ağaçlarımızı görüyorsunuz. Önümüz dediğim gibi dere. Yerimiz çok güzel. Şimdi birlikte bir arımıza bakalım. Şu anda saat 9 sabah. Haziran. 14 Haziran 2025. Arının çalışmasını birlikte şöyle bir gözlemleyelim arkadaşlar. Evet, çok güzel çalışma yapıyor şu anda. Kovana iniş hareketi çok güzel. Yani şu anda bu görüntü arıların bütün gücüyle çalıştığını gösteriyor arkadaşlar. Maskemi takmadım. Şimdi sıraya da bakalım. Evet, arının kovana inişi, şöyle uçuşu. Görüntü harika arkadaşlar, çok güzel. Kestane çiçeklerini görüyorsunuzdur inşallah karşıda. Koku da müthiş şu anda.
Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bugün 14 Haziran 2025. Kestanelik bölgesindeyiz. Arılarımızı kestaneye getirdiğim yerdeyim arkadaşlar şu anda. <clears throat> Arkadaşlar böyle bir yere arımızı konuşlandırdık. Etrafını çevirdik. Şurada güvenlik kameramız var. 7/24 takip edebiliyoruz. Gelen giden zarar ziyan açısından çok güzel oldu bu kamera olayı. Şu anda saat akşam 7 civarları. Arı hala çalışıyor, görüyorsunuz. Güzel bir çalışma var. Şurada şu sıramız var. Bir de bu arka sıramız var arkadaşlar. Arkadaşlar bölgemizde böyle bu şekilde. Şöyle size bölgeyi de göstereyim. Tam böyle dağların eteklerinde çukur bir yerdeyiz. Kestane ağaçlarımız tam karşımızda. Yani bu önümüzdeki mera bile oldukça güzel arkadaşlar. Tabii böyle arkaya doğru devam ediyor burası. Tam böyle kuytuda bir yerdeyiz biz arkadaşlar. Önümüzde hemen dere akıyor. Şu setin arkasında hemen dere akıyor. Su olanağı da çok yakın. Şöyle yüksek sıra dağlar devam ediyor. Şu arkamızda da aynı şekilde. Tam böyle kestane ormanının ortasında bir yerdeyiz. Böyle aşağıya doğru size göstereyim buraları. Arkadaşlar gayet güzel. İnşallah verimli bir sezon geçireceğiz arkadaşlar. İnşallah nasibimizi alacağız. Yani bir yıl uğraştık, emek verdik. İnşallah karşılığında Rabbim bize gösterecektir. Artık nasibimizde neyse o. Meramız bu şekilde. Arkadaşlar böyle ters açıdan da size bir görüntü almak istedim. Arının çalışmasını göstermek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Hala güzel bir şekilde arı meraya gidip geliyor. Bakın. Yani çok güzel. Şöyle dediğim gibi sıra dağlar. Sıra dağların eteklerindeyiz böyle. Bu tarafa doğru ucu bucağı belli değil arkadaşlar. İnşallah güzel, verimli geçireceğiz. Şöyle bakın.
Kovanlarımız güzel, kuvvetli. Şöyle size bir körük yakmadım ama hemen bir kovanı üstten bir göstermek istiyorum. İnşallah. <clears throat> Şöyle Bismillah diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle yavaşça ilk defa açıyorum. Gayet güzel, kuvvetli kovanlarımızdan bir tanesi bu. Tabii her kovan bu şekilde değil ama yarısından çoğu böyle kuvvetli kovanlarımızın. Birkaç tane daha kovan göstermek istiyorum size. Şimdi yalnız olduğum için bunu kapatamayacağım. Hemen şunu bir kapatayım. Yanındakini de göstereyim. Arkadaşlar açtığım kovan buydu. Siz de gördünüz. Bu kıştan 3 çıta çıkan arımızda. Yeni kraliçesiyle kıştan 3 çıta çıkmıştı bu. Şimdi hemen yanındakini size bir göstereyim. <clears throat> Şöyle bakın arkadaşlar. Evet, çuval zor ayrılıyor. Maşallah. Görüntü çok güzel. İnşallah bereketli geçecek arkadaşlar. Tabii çerçeve çekmiyorum şu anda. İçeriye bakmadım. Ama yani içerisi de güzel diye umut ediyorum. Çerçeve çekmedim. Yukarıdan bakınca beyazlatma falan gayet güzel. Şöyle yan yana açıyorum. Hemen şunu da açayım yan yana. Hemen bunu da göstereyim size arkadaşlar. Evet, bu da şöyle bakalım. Diğerlerine göre bir tık daha az beyazlatma var ama bunda da güzel. Bu da güzel beyazlatma yapmış. Şöyle bakın. Bu da gayet güzel. Hemen bir tane daha bakalım. Hemen. Rüzgar var. Çuvallar açılıyor. O yüzden hızlı da hareket etmek istiyorum. Hemen bakalım buna. Evet, bundaki beyazlatma da güzel. Yani aşağıya doğru nasıl artık o nasip. Çerçeve çekmiyorum. İnşallah bu da güzel olacak. Hemen bir yanındakine bakalım.
Hemen bir yanındakine geldim. Evet, buraya da bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bundaki beyazlatma da gayet güzel. Yani önümüzde yeni bir süreç var. Yaklaşık bir hafta daha burada bir bal akımı olur gibi tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü size de gösterdim kestanenin durumunu. Daha yani açalı burada 5-6 gün oldu. Görüyorsunuz çiçeklerin canlılığını. Yani burası bir hafta daha gider gibi geliyor. Bakın şurada mesela şunun arkasında arkadaşlar. Mesela şuradaki kestane daha açmamış. Yani yeni yeni patlatıyor. Renginden de zaten anlayacaksınızdır. Burada arkadaşlar yeni patlatıyor. Ama gayet güzel yani. Bir haftamız daha var gibi duruyor şu anda. Arkadaşlar şöyle arka sıraya geldim. Demin o ön sıradakilere bakmıştım. Arka sıradan da şöyle bir açalım. Ya tabii hepsi o yani ilk gösterdiğim gibi değil arkadaşlar. Kötüler de var arada. Ama genel olarak kovanlarımız hep güzel yani kuvvetli. Şöyle arka sıradan hemen bir tane açıyorum. Evet. Çok güzel arkadaşlar görüntü bakın. Yani Tekirdağ'a gidenler bilir. Hani Tekirdağ'da böyle açtığımız zaman bu görüntüyü görürüz. Yani kestanede bu görüntüyü herkes göremez. Böyle patır patır çuval görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir yanındakine de bakalım. Hemen buna bakacağız. Çuval uçuyor. Arkadaşlar bu kovan da demin buna baktım. Bu kovanımız da kendi kovanlarımdan çıkan oğulu yakalamıştım. Videolarımı izleyenler bilir. İki tane oğul yakalamıştım arkadaşlar. Bu bir tanesi. Bu oğul da güzel iş yaptı. Yani kuvvetli oğuldu. Başka hiçbir takviye yapmadım ben buna. Bakın arkadaşlar. Bu kendi aralığımdan çıkan oğul da çok güzel çalıştı. Yani o kadar büyük oğuldu ki görüyorsunuz iki katı doldurdu ve güzel bal da yapmış gibi görünüyor. Şu orta çıtalara güzel beyazlatma yapmış. Bir de bir tane daha oğul vardı. Onu da size göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bu da yakaladığım öbür oğuldu. Ama hangisi önce hangisi sonra, yani bir gün arayla yakalamıştım zaten. Onu tam bilemeyeceğim ama bu da öbür oğlumuzdu. İkisi de büyük güzel oğuldu. Buna da bakalım birlikte.
Evet, bu da yukarı doğru çerçeveleri genişletmiş ama deminki gibi öyle bir beyazlık yok. Sadece şurada var arkadaşlar. En başta var. Ama çerçeve aralarında var. Görüyorsunuz siz de. Çerçeve aralarını beyazlatmış ama yukarı doğru gelmemiş. Bu da öbürü oldu. O iki tane oğuldan biri o, biri buydu. Şöyle bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Evet, bu da şöyle bakın. Çerçeveleri genişletmiş. Diğerleri kadar kuvvetli olmasa da yani beyazlıkları bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Bu sakin bir arımız, yani hiç hareket etmiyor neredeyse. Şuradaki erkekleri dışarı atalım. Evet, bu da bir tık daha güçsüz olan bir kovanımız bu. Ama beyazlatmalar güzel. Hemen şurada yanında mesela bu biraz daha kuvvetsiz bir kovan. Bu büyük ihtimalle ya ana değişikliği yaptı ya da oğul verdi. Bunu göremedim arkadaşlar. Bu biraz daha kuvvetsiz bir arımız. Bu da bu taraftan doğru böyle geliyor yavaş yavaş. Bakalım bu ne yapacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6 çerçeveyi doldurmuş. Yani doldurulmuş derken arı dolu 6 çerçeve. Ama diğerleri gibi değil tabii. Bu biraz daha zayıf. Yani her arılıktaki her kovan zaten çok kuvvetli olmuyor. Bu da zayıflardan bir tanesi. Ama bunda da bal beklentimiz var tabii ki. Arkadaşlar bu arımız da yani kovanlığımdaki iyi arılardan bir tanesi. Bu da. <clears throat> Buna da bakalım birlikte bir. Ha, bu iyilerden değil. Bunu karıştırmışım. Bu deminki gibi olanlardan bir tanesi. Ama bakın bu tarafa doğru beyazlıkları yapmış. Şöyle. Bu tarafa doğru gelecek inşallah. 1, 2, 3, 4, 5 çerçeve. Hatta 6. çerçevede de hafiften var. <clears throat> Ama diğerleri yandan güzel beyazlatma yapmış. Yani bu da geliyor bu tarafa doğru. Evet arkadaşlar, bu iyi kovan olan buydu. Yani iyilerden bir tanesi dediğim. Buna da bir bakalım. Bismillah diyelim. Güneş de yavaş yavaş çekiliyor. Evet, güneş gitti. Bismillah.
Şöyle arkadaşlar bakın. Bu da gayet güzel duruyor. Fazla rahatsız etmek istemiyorum. Güneş gitti. Bunu da kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kovanlarımızın genel olarak yarıdan fazlası gerçekten güzel durumda. Hepsine de bakmadım. Ama arada tabii kötüler de var. Herkesin kovanlarında olduğu gibi bizde de var. Ama şu anda güzel gidiyoruz. Önümüzde dediğim gibi bir haftalık bir süreç daha var. Allah'ın izniyle. İnşallah <clears throat> size birkaç gün sonra çerçeve de çekeceğim. Kovanlardan balın durumunu da size göstermek istiyorum içeride. Ne gibi bir aşağı doğru bal ne kadar inmiş, sırlama durumu hiç var mı? Hala taşımaya devam ediyor mu? Bunları da size <clears throat> göstereceğim arkadaşlar inşallah. İnşallah hepimiz için bereketli olur, güzel olur. Şu anda iyi gidiyor. Bir yılın emeklerinin karşılığını inşallah alacağız. Yani beni takip edenler görüyordur neler yaptığımı, arıya nasıl bir uygulama, nasıl bir yöntem yaptığımı görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bu zamana kadar getirdik kovanlarımızı. İnşallah <clears throat> bundan sonra da güzel olacağını umuyorum. Ballar kovandan çıkmadığı sürece bizim sayılmaz arkadaşlar. Nasibimiz neyse onu alacağız. Allah hakkımıza hayırlısını versin inşallah. Zaten bal sağımından sonra da ufak bir hazırlık yapıp hemen Tekirdağ'a doğru hareket edeceğiz. Allah kaza bela göstermeden oralara da gideriz inşallah. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenilerinizi de bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.